Kimi aradınız?
Yakup kaçmış diyorlar, öyle mi?
Öyle. Dün gece gittiler.
Sen kimsin peki?
Ben Yakup Bey'in kayınbiraderi olurum. Peki sen kimsin amca?
Ben buranın mal sahibiyim. Üç aylık kira borcu vardı. Alacağımı hemen isterim bir.
Canım bir çaresini bulur öderim.
İkincisi, bu hanım karın mı oluyor?
Yok değil. Ee, hanım Yakup Bey'in yeğeni olur.
Şimdi ikiniz mi oturacaksınız bu evde? Kirayı ödeyin, sonra da hemen evimden çıkın. Anlaşıldı mı?
Neden çıkalım? Ne oldu ki?
Ben pezevenk değilim, anlaşıldı mı?
Doğru konuşsana amca, ne biçim laf o?
Senin amcan mamcan da değilim. Benim evimde nikahsız oturulmaz. Ben namuslu, şerefli bir adamım, anlaşıldı mı?
Ulan peki biz namussuz şerefsiz mi? Sen ne pis adamsın ulan! Çık dışarı! Çık dışarı lan! Bok herif! Ya üzülme, boş ver. Ne yapalım? Adam değil işte. Ya bu yaşa gelmiş ama hayvanın teki.
Nasıl söyler? Demek böyle düşünecek herkes.
Ne bilsinler? Belki biz de onun yerinde olsak.
Ben öyle düşünmem.
Neyse, yarın ben başka bir ev ararım kendime.
Sen otur. Ben ne yaparım bir başıma burada? Ben giderim.
Nereye gidersin ki?
Bilmem. Çalışırım olmazsa. Ne var, herkes çalışıyor.
Ayşe?
He? Bir şey mi diyeceksin?
Yok. Hiç.